Bir önceki videoda şifreyi bulan kişiler: Cemre'nin kaktüsü, Joshua'nın cupcake'i, Jasmine 9, Efe. Şifreyi ilk bulan kişi Aslı Hideaway. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de bir sonraki videoya yorumunuzun çıkmasını istiyorsanız bu kanala abone olduktan sonra bildirimleri açarak yüklediğim ilk videodan haberdar olabilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kullanılmış mal yani patlak mal Aslı ablanızla tekrardan karşınızdayım ve bugün bu videoda yine kız olup trolleme videosuyla karşınızdayım. Ama başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Bir önceki videoda biliyorsunuz ki ben bir şifre koymuştum. Bazıları da hani ilk böyle videoya ilk yazıyorlar ya, hani ilk yorumu yazıyorlar. Bazı kişiler de videoyu sonuna kadar izlemeyip şifreyi ilk olarak yazdılar. Bunları tabi isim vermek istemiyorum ama arkadaşlar yani videoyu sonuna kadar izlemek o kadar da zor bir şey olamaz yani. Bu yüzden sadece 5 kişi, ilk 5 kişiyi artık videolarımda alacağım. Zaten bu ilk 5 kişi videoyu zaten sonuna kadar izlerse şifreyi rahatlıkla bulur ve hemen yazar, bir sonraki videoya kolayca çıkar. Şansını arttırmak istiyorsan kanala abone olacaksın, bildirimleri açacaksın. Bildirim gelince hemen videoyu ilk önce sen izleyeceksin ve yapacaksın. Neyse, ilk önce Aslı ablamızla neyse size bir twerk show yapayım. Şöyle mis, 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 işte budur ya. Neyse hemen başlayalım. Başlamadan önce bu videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Bu arada profilimiz de şu şekilde, adım Aslı. Neyse oğlum ben niye size bunu gösteriyorsam ya Aslı işte, biz Aslı'yız. Bu arada videonun başındaki introyu nasıl buldunuz bunu da yorumlar kısmında yazmayı unutmazsanız sevinirim. Okey, hadi hemen başlayalım. İlk kurbanımızı seçelim ama dediğim gibi başlamadan önce bu videoyu beğeniyorsan kanala abone değilsen de abone olmayı unutmayarak videomuza bize hemen hızlı bir geçiş yapalım. Bir gün batımı sokağına gidelim. Pro avlayacağız. Hadi bakalım. Evet, gün batımı sokağı ve burada Rio diye biri var. Ha, ben bunu tanıyorum. Gel buraya, gel gel. Selam aşkım. Ne haber canım benim? Yakışıklı, saçlar mük, gözlük mük. Bir cevap ver bakayım, seni bir şey yapayım. Şansa bak. Ne diyorsun lan?
Tam senden bahsediyorum. Aslı'dan mı? Ege İso. Hoş buldum aşkım ama adım Aslı. Bu arada sana benden bahsetme hakkını kim veriyor lan? Neyse şöyle bir twerk yapalım da cevap vermiyor çünkü. Oh. İşte böyle. Şimdi adam var ya şu an kesin çok kötü bir şey yapıyordur. Çok kötü. Onu adını anmayacağım ama çok kötü bir şey yaptığına eminim. Mis ya var ya. Bakalım. Kesin şey oldu. Zaten görüyorsunuz. Bunu söylememe gerek yok. <laughs> Ah gitti lan. Neyse. Ekmek çıkmadı. Ben ne yap? Ben ne yap? Başka kapıya lan, ben namuslu bir kızım. Defol git. Hey, kesin erkek. Sana ne oluyor lan? Sen kimsin? Sen de erkeksin. Hadi hadi ama. La oğlum sen hasta mısın? Defol git lan. La oğlum ben en iyisi ben gideyim ya. Of. Evet geldim spa'ya. Okey. <laughs> Aa, durun bakın ne yazacağımı çok iyi biliyorum. Bir dakika hemen şöyle buraya ortaya bir geçeyim. Bana binecek var mı? Var mı bir yakışıklı? Ha bu adam yakışıklıya benziyor. Edem edem gel buraya. <laughs> Lan. Lan kaçıyor. Bir dakika. Kaçan kovalanır koçum. Gel duşa girek. Gel gir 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 gir. Oh mis. Lan. Lan bu adam namuslu çıktı. <laughs> Üf kaçıya bak be. Ne sandın lan? Daş gibi daş. Aynen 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 öyleyim. Selam yakışıklı. Noobsun ama olsun. Veririm. <laughs> La oğlum bir dakika çocuğu korkutacaksınız ya. En iyisi ben bir twerk yapayım şuna. Oh şimdi bak nasıl cevap verecek kesin. La oğlum çocuğu korkutuyorsunuz. Ay kartal. Şöyle oturayım. Ben de süperim. Oo sen beni gör oğlum. Ben yatakta var ya. Efso. <laughs> Oha. Tamam benim sorunum mu? Ne oluyor oğlum? Bunlar ne bu? La oğlum çocuğu korkutuyorsunuz ya. Yapmayın bunu lütfen. Lütfen yapmayın. <laughs> Video musun lan? <laughs> Merhaba. <laughs> Lan oğlum al sana öpücük al. Hadi ver. Ver bir cevap. Hadi hadi oğlum bak başkasına gireyim ya. Of. Selam Onur'um. Merhaba yakışıklı. Selam. Sevolak mı? Yeah, gel buraya kızlara bakma piç. Gel lan yanıma. Heh, aferin adam ol. Gel. Şimdi bir dakika. Hadi duşa girek. Gel bakalım. <laughs> Gel lan buraya gel.
Okey geldi. Okey tamam. Okey. Şimdi. Lan ne oluyor? Ben sahipliyim lan, bırakın beni. <laughs> Sahibim Ceren, bu noob değil. Aşkım inşallah bu videoyu izlemişsindir. <laughs> La oğlum ben herkese vermeyeyim. <laughs> Lan hay neyse gidelim buradan. Belediye otobüsü gibi oldu lan burası. <laughs> Ah, hadi gidelim buradan. Selam canım. Herkese aynı şeyi söylüyorum ya. Baba terliği. Ana <laughs> isme bak. Ayçam sevgilisi var lan bunun. Troll mük. Hadi be, beni fark etti neden? Gay. <laughs> Oğlum videoda böyle şeyler söylemeyin, telif yiyeceğim ya. Pardon, ne oldu? Burada başka kimse yok o zaman. Biz başka bir yere gidelim. Ah, hadi gidelim. Selam yakışıklı. Selam. Biz sev olak mı? Yakışıklı mıyım? Hem de çok. Var ya, benden bile daha yakışıklısın sen. Şu yüze bak, şu saçlar falan filan. Bir de yüzündeki gülümseme. Çıkı. La oğlum ne oluyor, twerk yapıyorsunuz ya? Hadi çocuk. <laughs> Oğlum inşallah videodan telif yemem ya. Açık ve net. Aynen. Videoyu izleyen kişi abone ol ve like at. Evet, videoyu izliyorsanız like atmayı unutmayın. Hadi bakalım, like'ınızı bekliyorum. Burada başka kim var? Ramazan. Yanından oğlum. Selam canım. Şöyle oturayım. Selam aşkım. Yataktayım. <laughs> Aslı çok şeysin. Flash hızıyla yürüdü. Aynen ha, bana direkt aşkım dedi bu. Uuu. <laughs> Ne yazıyorsun lan 2 saattir? Hüseyin abi. La oğlum ben ablanızı. Aa ne yapıyorsun sen? Lan adamın ağzına bir... <laughs> Nesin lan? Dur, dur, adın ne lan senin? Morbid Devil. Ünlü oldun kardeşim. Hem de kısa yoldan. <laughs> Bu ne ah, çil sürüsü gibi toplanmışsınız. Aynen aşkım ya. Bunlar benim hayranlarım, güzelliğimden etkileniyor. Güzellik de başa bela oğlum. <laughs> Neyse. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun sen? Aa aşağı indi. Dur bakayım. Lan ne yapıyorsun burada? Beni aldatıyor musun sen? Bunlar kim? Lan kızlara bakma piç. Ben ne bileyim. <laughs> La az önce benimle sev olma teklifi yaptın. Ya oğlum bu adam piç ya. Beni sattı 2 dakikada. Ah, çok sinirlendim şu an. Yine ekmek çıkmadı. Of. Selam canım. Let's go. Okey, dur dur dur, bak kafiye vereceğim. Hadi let's go. Let's go yata. Dur bakayım. La oğlum bu da gitti ama. Oh, çok sinirlendim. Aslı ablanız da sinirlendi. Okey. Sinirlenmek.
Ha. <laughs> Sinirlendim şu an. Of, bu ne ya? Hiç ekmek çıkmıyor. Neyse Aslı, sen kendini yorma. Hala güzelsin. Bak şu yüzündeki gülümseme çok güzel. Sana çok yakışıyor. Of, ekmek çıkmadı ama olsun, ne yapalım. Her neyse arkadaşlar. Umarım sizi bu videoda da eğlendirmeyi başarmışımdır. Kanala abone değilseniz de abone olmayı, bu videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çok sinirlendim. Cidden ekmek çıkmadığı için çok sinirlendim. Of.